Gizli numara. Uçağa adım atmama saniyeler kalmıştı ki cep telefonuma gizli numaradan bir çağrı geldi. Daha önce duymadığım, telefonda olmadığından emin olduğum bir zil sesiydi. Normalde durup cevap vermezdim ama önceki hafta görüştüğüm bir işle ilgili bir arama bekliyordum. Derin bir nefes aldım ve aramayı kabul ettim. Alo, uçağa binme. Bir kadın sesiydi. Sanki ses telleri parçalanmış ve umutsuzca boğuk bir şekilde konuşmaya çalışıyormuş gibi bozuk ve tuhaftı. Sesinin sinir bozucu çatlak niteliğine rağmen tonu ısrarcı ve ürkütücü derecede sakindi. Sonra arama sona erdi. Donup kaldım. Her zaman hafif bir uçak yolculuğu fobim olmuştu ve bu görüşmede bir şey vardı. Şimdi 7 saatlik bir uçuş yapmamın imkanı yoktu. Arkama döndüm ve yemek alanına doğru yöneldim. Öğleden sonra başka bir uçağa binerim diye düşündüm. 3 saat sonra havaalanındaki tüm televizyonların içinde olmam gereken uçağın kaza görüntüleriyle dolduğunu izledim. Hayatta kalan yoktu. Tek bir kişi bile. Aramaların izini sürmeye çalıştım. Polis de öyle. Ama takip edilecek bir şey yoktu. Telefonumun o gün o saatlerde bir arama aldığına dair hiçbir kanıt yoktu. Telefon kayıtlarını, telefonuma gelen ve giden aramaları incelediler. Hiçbir şey yoktu. Bunu uydurmuyordum. Uydurmuş olamam. Bu tek çağrı değildi. Yıllar boyunca az sayıdaydılar ama her zaman haklıydılar. Ve ben hep dinledim. Bu gece o randevuya gitme. 5 ay sonra müstakbel randevum hepsi benim saç rengimde ve yapımda olan 4 kadını öldürmekten hüküm giydi. Beni götürmeyi teklif ettiği lokantadan yaklaşık 250 metre uzakta sığ bir mezarda bulundular. Bu akşamki konsere arabayla gitme. 18 tekerlekli araç kontrolünü kaybetti ve bir dizi arabaya çarptı. Tüm sürücüler ezildi. Her sürücü öldü. Otoyolun benim kullanacağım kısmında. Yeni bir telefon alsam da, ülkenin öbür ucuna taşınsam da aramalar gelmeye devam etti. Her neyse beni izleyen varlığını hissedebiliyordum. Dondurucu okyanusun dibinde ya da lokantanın karşısındaki toplu mezarda olduğumu ya da ölümümün yakın olduğunu bilerek arabama doğru kayan bir 18 tekerlekli aracı izlediğimi hayal ederdim ve göğsümde bir sıkışma hissederdim. O çizginin ne kadar ince olduğunu düşünürdüm, ne kadar yaklaştığımı. Cevap beklediğim bir iş görüşmem olmasaydı o ilk aramayı asla dinlemeyecektim ve bu benim için son olacaktı. Her zaman bir şey benim için geliyormuş gibi hissettim. Ama bu her zaman vardı. Bu parçalanmış çatlak ses, ben onu dinledikten sonra asla var olmamış gibi görünen bu çağrılar, kendini imha eden uyarı sinyalleri, gözlerimin önünde çürüyüp gidiyordu ve ben yaşıyordum. Bu gemi seyahati hakkında içimde kötü bir his vardı.
Bunu üniversiteden bazı eski arkadaşlarımla bir kız haftası olarak planlamıştım. Ve kışın ortasında tropik bölgelerde bir hafta geçirmeyi dört gözle bekliyordum. Ama bir yanım neredeyse çağrının geldiğini hissediyordu. Belki de Titanic'i çok fazla izlemiştim. Ama başından beri içimi kemiren bir korku vardı. Her şeyin yolunda gitmesini umuyordum ama bir şey olacaksa beni arayacağını biliyordum. Şimdi gemi yolculuğuna çıkmadan bir hafta önce bir arkadaşımla akşam yemeğinden döndükten sonra evime adım attığımda cep telefonuma gizli numaradan bir mesaj geldiğini fark ettim. Daha önce hiç mesaj bırakmamıştı. Bütün gece kontrol etmedim. Kahretsin. Ben de o gemi seyahatine gitmeyi çok istiyordum. Neyse. O soğuk ve karanlık okyanusta beni bekleyen korkunç kadere değmezdi. Mesajı oynata tıkladım ve sesi dinlerken midemin bulandığını hissettim. Ses korkunç bir şekilde bozulmuştu. Sanki şeritlere ayrılmış bir boğazdan çıkıyordu. Ve her zamankinden daha fazla aciliyetle çatırdıyordu. Telefondaki ses aynı cümleyi defalarca tekrarlarken daireme bakıyordu. Bu akşam yemekten sonra eve gitme. Bu akşam yemekten sonra eve gitme. Bu akşam yemekten sonra eve gitme.